Hey hak, yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Aman Karagöz'üm, ne tenceresi, hadi gel bakalım buraya.
Aman kara, aman Hacı Cavcav, gelmem de gelmem. Neden gelecekmişim? Gelmem işte.
Hay Allah yahu, gel bak burada çocuklar var.
Ne? Çocuklar mı? Aman Allah'ım, en sevdiğim şey. Aman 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 aman.
Ya en sevdiğin, hadi gel bakalım.
Hay hak, al geldim. Ne o Hacivat? Elinde bir kağıt, yüzünde bir gülümseme. Gene neyin peşindesin sen?
Karagöz'üm, bu sabah okulda çocuklara bir şiir okuttuk. Adı Serçe Kuşu. Öyle tatlı, öyle zarif ki içim kıpır kıpır.
Hmm, serçe mi? Şu cıvıldayıp beni rahatsız eden ufak kuşlardan mı bahsediyorsun?
Hem o kuştan hem de onun yalnızlığından. Şiirde serçe bir dertli, bir düşünceli, sanki ufacık kalbiyle koca dünyaya kafa tutuyor.
Hadi canım, kuşun derdi de neymiş peki?
Bahçedeki yalnızlığı, uçarken hissettikleri, belki de insanlar onu fark etmiyor diye üzülüyordur.
Eh be Hacivat, şiir midir bu yoksa kuşun günlüğü mü?
Bilmem Karagöz'üm ama şiir işte böyledir. Küçük bir kelimede büyük bir anlam gizlidir. Hem düşün, e, şey, sen o serçe olsan ne hissederdin?
Ben olsam, ım, ben olsam, ım, ım, e, hem uçarım, e, her çocuğun omzuna konarım, civciv ötüp dikkat çekerim.
Ee, şiirin amacı da bu ya zaten. Duyguları anlatmak, özdeşleyim kurmak. Hem belki de o serçe senin yüreğindeki çocukluktur Karagöz'üm, ne dersin?
Eh be Hacivat, e, sen de bir şiirle gönlümü fethettin şimdi. Ver o kağıdı bakalım, ben de okuyacağım şiirin, Serçe Kuşu'nu.
Oku Karagöz'üm oku. Sen de kanatların gönlünce. Evet. Çocuklar, sahne kurduk, ettik kelam, sahneyi terk edelim hemen.
Aman hemen terk edelim ama benden sana bir toz al bakalım.